Ne habersiniz dostlar? Ya üç olay anlatacağım size. Bugün bir tanesi başıma geldi. Şimdi evin oradan çıktım, E5'e bağlanacağım. Bir tane kız çocuğu köpüklerin içinde su satıyor böyle. Ama o kadar tatlı ki, kibar, tertemiz giyinmiş. Oturmuş duruyor orada sadece. Annesi suları dondurmuş böyle satıyor. Neyse geçmiştim ama üşenmedim, döndüm. Gittim, dedim ki su mu satıyorsun? Evet dedi. Ne kadar dedim. 15 lira dedi. Bir tane ver dedim. Dedim ki ne yapıyorsun kazandığın paraları? Anneme veriyorum dedi. Nerede oturuyorsunuz dedim. Alibeyköy'de dedi. Çıkarttım 200 lira verdim. Aa ama bu çok dedi. Olsun, annene çok selam söyle. Senin gibi tatlı ve güzel bir kız yetiştirmiş dedi. Güldü böyle, gitti oturdu. Fakat ona buna su su demiyor. Oturuyor orada. İşte yani bu çocuk var ya, yani ülkemin geleceği. Sonra terziye gittim tadilata. Çocuk Suriyeli. Verdim, dönüşte alırken abla dedi sen televizyondaki bayan mısın? Evet dedim. Ya ben seni çok seviyorum dedi. Dedim çalışıyor musun? Ben dedi öğretmendim. Geldim dedi burada meslek öğrendim. Terzilik yapıyorum dedi. Nasıl derli toplu ve güzel bir mağazada çalışıyor bu arada. Ya çalışana her yerde ekmek var. İnsanları ırkçı yaptılar, ırkçılığa sevk ettiler. Gidin yurt dışında kötü Türk yok mu? Kötülük yapan yok mu? Ve o kadar hoşuma gitti ki çalış aferin dedim. Oturumun iş ve hepsi var abla dedi. Çalışana her yerde ekmek var. Ve benim sürekli bir olay daha anlatayım. Böyle kırmızı ışıkta durduğum bir yer var. Yine böyle su satan 13-14 yaşında bir kız geldi gece. Ver dedim suyu. Verdi. Sonra ona da 200 lira verdim. Karanlıktı. Tam parayı alacak eğildi. Abla ben seni tanıyorum dedi. Sen dedi geçenlerde de bana böyle büyük bir para vermiştin dedi. Aa öyle mi, ben unuttum dedim. Böyle yaptı. Abla bak ben vefasız insan değilim. Bana iyilik yapanı hayatta unutmam. Ben seni tanıdım dedi. Al işte sana 3 tane hayat dersi. Orada ışıkta ben unutmuşum. Diyor ki ben vefalıyım. Bana iyilik yapanı unutmam. Çağımızın en büyük hastalıklarından biri de vefasızlık. Hiç tanımadığım kişi benim unuttuğum şeyde beni gördüğü zaman ben seni unutmam diyor. İşte bak böyle o 3 tane örneği alın, işte harmanlayın, eşittir buna insanlık diyoruz. İnsan gibi çocuklar yetiştirmek istiyorsanız çırak olarak bir yerlere verin, kompleksleri törpülensin. Üreten çalışan insanın dini, dili, ırkı neyse ona karşı ırkçı olmasınlar ve vefalı olsunlar. O çocuğu sonra al sokağa at, hiçbir şey olmaz. Ya öyle. Ya öbürü anneme veriyorum. Öbürü vefalı ol, öbürü ekmeğini taştan çıkartıyor. Dedim ya, insan olmak aslında çok kolay ama anlayana.